Kero, kero. Yenilmez takım çalışması. Tusubasa sen iyi misin? Gerçekten çok üzgünüz Tusubasa. Daha iyisini yapabilirdik. Tusubasa dinle. İstersen çık. İyi misin Tusubasa? Çok üzgünüm. Ben işe yaramaz bir kaptanım. ...sahada mücadele edeceğime bu şekilde yerde yatıyorum. A Tusubasa. A sakın böyle söyleme sen harika bir kaptansın. Tek başına üç gol birden atmayı başardın öyle değil mi Tusubasa? Kesinlikle. Hadi Tusubasa biraz dinlen lütfen. Gol atmalarına izin vermeyeceğimize emin olabilirsin. Hala maçı çevirmek için yeterince zamanımız var. Bu sebeple sen biraz dinlensen çok iyi olur. Bize sonraki maçlarda lazım olacaksın Tusubasa. <laughs> çok teşekkür ederim. Hadi Nankatsu oyuncuları. Hı. Asıl maç şimdi başlıyor, Sano. Sano... Attığın iki şut, yediğim en sert yumruktan bile etkiliydi. <laughs> Tsubasa, sen gerçekten çok zorlu bir rakipsin ve seni yenmek çok güzel olacak. Bakalım Hiratolu oyuncular bu moral bozukluğuyla maçı kendi elleriyle çevirmeyi başarabilecekler mi? <laughs> Şimdi, Şimdi ikinci, ikinci yerde, yerde üçüncü kez yapacakları, kez yapacakları başlama başladı, vuruşuyla topu oyuna sokacaklar. Oyuna hadi bastır Hirato gösterin onlara günlerini. Gerçek gücünüzü sergileyin. Hadi bastırın Akatsu. Bu maçı kazanabiliriz hadi. Bir özel şut daha atarsan maçı kazanırız Tsubasa. Kendini çok zorlama lütfen Tsubasa. Maç, Maç yeniden başlıyor. Maç başladığı noktaya döndü yine. Hadi gelin Nankatsu oyuncuları. Hirato'nun golcüsü olarak size bir gol atacağım. Hirato'nun atağı başladı. Sana toplu birlikte rakip ceza sahasına doğru ilerliyorum. İyi gidiyorsun Sano. Nankatsu defansı şimdi Sano'yu durdurmak için hamle yapıyor. Hadi durdurun onu. Sonu, harika çalımla Kizuki ve takibi kolayca geçiyor. İkinci Olamaz. İkinci yarıda gösterdikleri efor nedeniyle oldukça yorulmuş gibiler. Ayrıca Tsubasa'da çekmiş çeşit olduğu çeşit altı özel şut sebebiyle son derece bitkin, bitkin görünüyor. Seni durduracağım. Şu, Şu an Dankatsu adına her, her şey Izawa'nın omuzlarında. Şimdi pozisyonlandı ve Sano'yu karşılamaya hazır. Şu anda Izawa'da Sano'da eşit Sano'da derecede yorgun ve yıpranmış durumda. Bakalım mücadelelerini Kıramanla kim kazanacak? Kıramanla Bu ikili arasında geçen, geçen mücadele, mücadele belki de karşılaşmanın kaderini belirleyecek. Hangisi, hangisi ayakta kalmayı başarırsa onun takımı kazanır. Sano, Izawa. Yetiştim. Bu arada Işıcaki Sano'ya doğru yaklaşıyor, kayarak bir hamle yapıyor. <laughs> Aferin Ishizaki. Müdahale mükemmel. Nankatsu topu kazanıyor. <laughs> ben de hala iş var değil mi arkadaşlar? <laughs> Aferin sana Ishizaki. harikasın. Ishizaki şu an topla ilerliyor. Bu kez Nankatsu atağını tamam, izliyoruz. Bu nasıl bir maç? Takımda sadece Sano ve Tosigito mu var? Futbol 11 kişiyle oynanır. Unuttunuz mu yoksa? <laughs> Bundan böyle sırtımızı Sano ve Tosugito'ya yaslamak yok anlaşıldı mı? Haklısın. Biz de Hirata takımının oyuncularıyız ve elimizden geleni yapmak zorundayız. Hirata defansı, defansı üç kişiyle e, Ishizaki'yi sıkıştırıyor. sıkıştırıyor. Ha, bu da ne? Üç kişi birden geliyor. Şimdi, Şimdi topu kapmaya, kapmaya çalışacaklar. Ee, üç kişi birden bunu kolayca, kolayca başarıyorlar. Olamaz. Aa, <laughs> bu ne kötü bir oyundu böyle. Hiç şaşırmadım. Sonuçta Ishizaki'den bahsediyoruz. Aha. İşte bu kadar. Dinato takım halinde hücum açıktı. Sadece Tusi Gito ve Kalecik kendi yarı sahasında kaldı. Hadi ama. Herkes senin için oynuyor. Sen futbol oynarken bütün yüreğini ortaya koyduğun için... ...onlar da sana ayak uydurmaya çalışıyorlar. Çünkü son şampiyon Nankatsu'yu ancak bu şekilde yenebiliriz. Maçın ortasında bir filozof gibi konuşmayı bırakır mısın lütfen? Bildiğiniz gibi futbol 11 kişilik bir oyun değil mi? <laughs> Evet, o yüzden ben de gidiyorum. Tsugito! Nankatsu oldukça zor bir durumda. basa oynayacak durumda değil. Kisugi ve Taki de sakat sakat oynamak zorundalar. Bu durumda hücum hiçbir oyuncu kalmamış oluyor. Şu an itibariyle Nankatsu'nun işi zor görülüyor. Takasugi! Onu savunmalısınız! Tom'um! Taki'no! Şimdi, şimdi Takasugi'den kayarak bir müdahale. Ancak top hala Hirata oyuncularda. Şimdi ataksız kanattan devam ediyor. Pekala şimdi sıra bende. Bakalım etkili bir orta gelecek mi? Şu, taki'ye yaşarsak, şey. çarpıyor bey. yine iğneye çarpıyor. Taki! Sen iyi misin? Merak etmeyin iyiyim. Kalbimi test etmek için iyi bir fırsattı. Taki! Biraz daha sağlam durup direnmeniz gerekiyor Nankatsu. Nankatsu oyuncuları iyice yorul. Şimdi tam zaman eder. Karşılaşmanın sonlarına yaklaşıyoruz. Hadi bir gol daha. Asla atamayacaksınız. <laughs> Nankatsu rakibin <laughs> gol atmasına <laughs> izin vermeyecek. Şampiyon gerçek <laughs> ruhunu ortaya koyuyor. Şu anda hataya yer yok. Atılacak bir gol <laughs> maçın kaderini belirleyebilir. Telafisi yok <laughs> ve takımlar bunu iyi biliyorlar. Bakalım bu final dakikalarını hangi, hangi takım, takım daha, daha iyi, iyi değerlendirecek? Gelin bakalım. Tosigito. Şimdi Hirato, Hirato defansından Tosigito ata destek, destek vermeye geliyor. geliyor. Bakalım takım Tosu adına gol bulabilecek mi? Sadece 5 dakika daha. Tosigito gerilerden gelip bir şut imkanı buluyor. Ya, çok güzel. Sano ceza sahasına doğru atak yapıp topa yöneliyor. Top çok, çok yüksekten güzel, geliyor ancak Sano yükseldi. yükseldi. Sanırım vole ya da röveç atak vurmayı deneyecek. <laughs> Sano havada röveç atak vuracak. Takım adına dördüncü gol atmayı başarabilecek <laughs> mi? Tsubasa da onunla beraber zıpladı. Bakalım durdurabilecek Tusubasa. mi? Tsubasa! Sano'nun vuruşu hem topa hem de Tsubasa'nın bacağına geliyor. Top kaleye doğru gidiyor. Teşekkür ederim Tsubasa. Topu oldukça yavaşlattın. Bir kaleci ah. köşede yakalıyor. Ha, <laughs> çok iyi kurtarış Morizaki. <laughs> Acele et Morizaki. Şu an boşum. Topu hemen bana gönder. Tsubasa. Oyunu başlasan Monizaki topu Tsubasa'ya veriyor. Tsubasa maçın son 4 dakikasında yeniden devreye girmiş gibi görünüyor. Nakatsu'nun hızlı atağı. Tsubasa topla birlikte sahaya doğru ilerliyor. Hadi koş Tsubasa koş hadi. Ne olur? Pilato tüm atlarıyla hücuma çıkmıştı. Yeteri kadar dinlendim. Şimdi son golü atıp bu işi bitireceğim. Koş Tsubasa! Sen bu takımın her şeyisin. Hadi göster kendini. Hadi koş Tsubasa! Ben kasma adına son bir fırsat olabilir Tsubasa koşuyor ama her zamanki kadar hızlı değil. Belli ki sakatlığı onu çok engelliyor. <laughs> bir tane daha. Bir tane daha özel şut lazım. Ama biraz daha ilerlemek zorundayım. Böylece mesafeyi azaltırım. Tusu basa topla ilerliyor. Henüz <laughs> <Senin> hiçbir <içkili> savunma <laughs> oyuncusu ona yaklaşamadı. Akif sahada topla tek başına gidiyor. Çok hızlı. Hadi Tusu basa doğruca kaleye git hadi. Tusu basa lütfen bir tane daha özel şut çek hadi. Sana e dikkatini maça vermelisin. Hı? Neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama onu izleyip destek vermek zorundasın. Tsubasa da bunu yapmanı isterdi bence. Tsubasa futbolu çok seviyor ve çok da yetenekli. Çok kısa sürede kendini geliştirdi ve şimdi takımını kurtaran bir kahraman rolünde. kaleciyle karşı karşıya. İşte bu. Kale. Yine özel şut mu çekecek göreceğiz. Sakat olmana rağmen bir kez daha özel şuturumu çekeceksin. İnanılmazsın Tusubasa. Madem sen özel şutunu çekeceksin, ben de yine vücudumla şutuna siper olacağım. Bu atmana izin vermeyeceğim. Tusubasa şut pozisyonunda ama Tusu git yetişmek üzere. Bu şut mutlaka gol olmalı. Bunu herkes için başarmak zorundayım. Çekmeden durduracağım. Tsubasa şut pozisyonunu aldı. Şu an ona en oyuncu olan Sano kayarak bir müdahale yapmaya çalışıyor. Ve evet, Tsubasa vuruyor. Aa, Bakalım Sano şutu engelleyebilecek mi? Evet. Sağ ayağıyla topa girmeyi başarıyor. Aa, Sana Tsubasa'yı rahat bırakıyor. Aa, ne güçlü bir şuttu böyle. Topu durdurdum ama beni savurdu. Aa. Top hala Tsubasa'da çocuğun çektiği şutları engellemek neredeyse imkansız. Bakalım şimdi neler olacak? Hadi bakalım Tsubasa. Sen özel şutunu çekemeden topu ayağından almış olacağım. Hadi. Tsubasa bir, bir kez daha şut, kest şut kest pozisyonunda. Bacağını geriye doğru atıyor. Aa, bakalım ne yapacak? Tsubasa. <laughs> Tsubasa. Olmuyor. Yapamayacağım. Şut çekemeyeceğim. Tsubasa. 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 Takım arkadaşlarını sakın unutma. Çok haklı Tsubasa. Futbol 11 kişiyle oynanan bir oyundur. Takım arkadaşlarının senin yanında olduğunu sakın unutma. Çok haklılar Tsubasa. Bu oyunu tek başına oynayamazsın. Roberto! Demek gücün tükendi Tsubasa. Şimdi topu ayağından alacağım. Ah. Tsubasa pas veriyor. Ne? Top şimdi Kisugi'de. Sıra sizde Kisugi, Taki, Tsubasa. Hadi ileri Taki. Çok az süre kaldı. Bu belki de bizim son fırsatımız. İleri uçta şu an Lankasta takımında sadece Taki ve Kisugi var. Bu ikili takımlarını hata geçirip belki de son fırsatı değerlendirmeye çalışacaklar. Bakalım başarabilecekler mi? Buna kesinlikle izin vermeyeceğiz. Pas arası yapıp durdurabiliriz. Benim kim olduğumu şimdi görecekler. Hadi koş Taki hadi. Tamam. Taki ve Kisuki'den harika ikili oyunlar istiyoruz sayın seyirciler. Hücum hattında Tsubasa'nın yokluğunu kapatmaya çalışıyorlar. Gayet iyi anlaşıyorlar ve rakip kaleye doğru emin adımlarla ilerliyorlar. İyi anlaşmamız gayet normal. Çünkü ilkokuldan beri birlikte futbol oynuyoruz. Tsubasa ve Misaki kadar iyi bir ikili olmadığımız kesin. Ama biz de fena sayılmayız öyle değil mi? Bastırın! İrata savunmasına kesen oyuncu Tsukiko şu anda Kisugi ve yaklaşıp Yaşıyor. önlerini kesmeye çalışıyor. Bakalım onu geçebilecekler Size bu kez de geçit vermeyeceğim. Kisugi durum iyi görünmüyor. Sen beni merak etme. Çapraza doğru koş. Ne? Bu çok saçma. Kisugi. Bu çok iyi. Demek adam adam oynamak istiyorsun. Gel de sana gününü göstereyim. Top, şu anda Kisugi'de. Tek başına ilerlemeyi düşünüyor. <laughs> Kisugi, Tsugito'yu Kisu <laughs> geçmeyi başarıyor. Şimdi kaleciyle karşı, karşı karşıya. Ne? <laughs> Boş durumdaki Taki'ye pas veriyor. Taki, Taki boş kaleye vuruyor ve, ve top alanla buluşuyor. Müsteşem <laughs> bir gol. Çok müthiş işte. Harikasınız Kisugi. Taki. Öne geçtik. Yaşasın. Öne geçtik. <laughs> Maçın bitmesine bir dakika <laughs> kalan Nankatsu nihayet öne geçmeyi başardı. Nankatsu'yu öne geçiren gol herkesin beklediği gibi Tsubasa'dan değil, Kisugi ve Taki'nin Taki ikili oyunu sonrasında Taki'den geldi. geldi. Çok doğru. Futbol 11 kişiyle oynanan bir oyun. Ben sakatlansam bile... On tane daha takım arkadaşım var. Her zaman birbirimize güvenebiliriz. Kisugi, Taki. Kisugi, Taki. Teşekkür ederim. Tsubasa. Ne zaman istersen. Bunu memnuniyetle yaparız. Kisugi, Taki. Harikaydınız. İkinize de teşekkür ederiz. Ama sizler de hiç fena değildiniz. Söyleyin bakalım. Suratlarınız neden asık? Üzgünüz kaptan. Ne yazık ki sadece bir dakikamız kaldı. Her şey bitti artık. İster bir dakika kalsın ister on saniye. Son düdük çalmadan maç bitmez. Biz Kuyuşu'nun öğrencileriyiz. Hadi rakibe kim olduğumuzu gösterelim çocuklar. Ha? Tamam. Sanu. Kaptan sadece bir dakika kaldı. Belki bir gol atabiliriz hatta iki. Karşılaşmanın son dakikası içindeyiz. Muhteşem bir maç izledik. Biraz de şu an geri olabilir. olabilir. Ancak maça muhteşem bir başlangıç, başlangıç yapmışlardı. Yapmış Bakalım yine ya aynı şeyi yapıp, yapıp maç bitmeden skoru değiştirebilecekler mi? Hadi bastır sana. Asla pes etmeyin. Hadi çocuklar sakın gevşemeyin. Maçın bitmesine sadece bir dakika kaldı. Şizaki sen Sano'yu tut. Tamam. Sano ve Şizaki karşı karşıya, karşıya geldiler. Yani. Zeki geçmeyi başardı. Şimdi Tuzaki çok taraftan hücuma destek veriyor. Sana topu ilerlemeye devam ediyor. Ve hakemin bitiş düdüğü. Maç sona erdi. Kazandık. Yaşasın. İşte bu. Kazandık. Kazandık. Son dakikaya kadar mücadele etmelerine rağmen Hirako maçı çevirmeyi başaramadı. Fernand Castro kazanıyor. Çok zorlanmalarına rağmen 3-0 geri düştükleri maçı 4-3 kazanarak en iyi 4 takım arasına girmeyi başarıyorlar. Yaşasın! Biz kazandık! Yaşasın! Kazandık! Kazandık! Ne de olsa onlar şampiyon. Nihayet hayalini kurduğu özel şutu geliştirmeyi başardı. Ama ben sana yenilmeyeceğim Tsubasa. Hirato ulusal şampiyonaya ilk kez katılmış olması olmasına rağmen son, son şampiyonla Kassu karşısında inanılmaz, inanılmaz bir oyun, oyun sergileyerek son, son dakikaya, dakikaya kadar mücadele etti. Ama Tsubasa'nın inanılmaz özel şutlarına karşı koymayı <laughs> bir türlü başaramadılar. <Gülüyor> <Gülüyor> Nankatsu'ya galibiyet golünü getiren Açak'taysa Takibe ve harika bir ikili oyun sergileyerek takımlarını zaferi taşıdılar. Diğer bir işte, Nankatsu haklı bir galibiyet almış oldu. Şu an çok üzgünüm ama kendimi yenilenmiş hissediyorum. Futbol oynadığım için mutluyum. Beni böyle mutlu ettiğin için sana teşekkür etmeliyim Tsubasa. Bu oyunu benim için özel hale getirdin. İkimiz için de son birer maç kaldı Tsubasa. Çok merak ediyorum. Acaba Tsubasa yarınki maçta oynayabilecek mi? Hayır. Sano, ayağa kalk. Kaptan olamaz. Sano, gelecek yılda finallere katılabilirsin. Belki de o zaman şampiyonluğu kazanmayı başarırsın ha? subasa ozora senin sayende futbol oynamaya devam etme kararını verdim <laughs> çünkü artık amacım bir gün seni yenebilmek olacak her iki takım da sahadan ayrılırken taraftarlar gösterdikleri mücadeleden ötürü onları alkışlıyor önceleri sürekli tartışıp duruyordu ama artık seni daha iyi tanıyorum hiroshi